Sevdiğinden ayrı olan ve çok acı çeken kıymetli canlarım, bu açılım sizinle alakalı olsun. Bir bakalım o da acaba acı çekiyor mu, üzgün mü ya da onun bir geri dönüşü olacak mı? Bunu değerlendirelim. Bazen çok fazla şüphe duyuyorsunuz. Acaba o beni sevmiyor muydu? Acaba gelmeyecek mi? Bundan sonra bu aşk burada bitti mi diye. Ama Laro'da çok kıymetli bir kart geldi. Dönüş kartı. Onun dönmesini, iletişime geçmesini çok fazla istiyorsunuz ve o da diyor ki sen benim ruh eşimsin. Sen benim eş ruhumsun ve ben seni çok seviyorum. Bu yüzden sonuç kartı ise başarı kartı gelerek bu yüzden seninle yeniden bir araya gelmek, seninle barışmak istiyorum. Aramızdaki tüm sorunları da konuşarak çözebilecek olduğumuzu düşünüyorum. Benim için çok önemlisin dedi. Ne yaşarsanız yaşayın, ne kadar acı çekerseniz çekin, nasıl ayrıldıysanız ayrılın, bunun bir önemi yok. Ben burada birbirinize olan duygularınıza ve onun acı çekip çekmediğine, gelip gelmeyeceğine bakıyorum. Duygular enfes, birbirinize karşı olan duygularınız karşılıklı ve samimi. Geri dönüşü oluyor ve bir soru daha geldi şimdi. Ne zaman diye soracaksınız. Ben sizi biliyorum. Ne zaman geri döner? Şimdi element kartı gelmedi. O halde hemen yanımda duran diğer desteden element kartı bakalım. İkili vadelerde geri dönebilir görünüyor. İki gün, iki saat, iki hafta, bazen akşam sabah. Hani şimdi niyet aldıysanız, aldım kabul ettim dediyseniz kalben demeniz yeterli. Sabah bir bakmışsınız mesaj yazmış. Belki de gece siz uyurken yazmış. Bundan daha muhteşem nasıl olur? Beni takip et ya da etme. Ben seni de niyet alıyorum. Aşkla.